Herkese merhaba arkadaşlar.
Hi people. Bu videomuzda da sizlerle birlikte ne yapacağız?
Faruk'un doğum günü vardı. Faruk hediye aldı. Şimdi o hediyeyi Faruk'a açacağız. Yani Faruk kendisi açacak.
İnceleyeceğiz. Bakalım ne almış, nasıl almış, bizde kim ne kadar eder, bizde kim ne kadar eder.
<laughs> Bu nasıl bir şey ya?
Ben de anlamadım.
Arkadaşlar güzel bir hediye aldım.
Bakalım.
Tam onun odasına göre. Şu an stüdyodayız.
Yeni stüdyomuz.
Efsane. Önce bir tane mutfaktaydık. Evin mutfağında.
Evet.
Şimdi ise
Sonra sokaktaydık. Sonra parka geçtik.
sokaklara düştük.
Sonra gene bulduk stüdyomuzu.
Evet. Nasıl ekran? Beğendiniz mi?
Nasıl reklam?
<laughs> Neyse. Faruk hediyesini açsın. Ben de kamera arkasında izleyeyim tepkisini. Hadi görüşürüz.
Çık git artık. Çık, beni hediyemle yalnız bırak. Şimdi merakla beklediğim hediyeyi açacağım. Ama ne aldığını bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, Faruk hediyesini veriyorum.
Kırılmış. Ben almam bu hediyeyi.
<laughs> Kıracağım şimdi.
Kırılmış. Şaka yapıyorum. Her şey şaka bir yana. Hediye beklemedim kimseden ama teşekkür ederim. Düşünmüş almış. Kendisine de buradan kameraların önünde teşekkür ediyorum aldığı hediye için.
Rica ederim, rica ederim. Benimki de biraz lira, unutma.
Evet, açıyoruz hediyemizi. Ya baba niye bozuyorsunuz beni?
Ben de şurada ya iki dakikalığına bir dakikalığına kafamı uzatıverdim, onu da bu boyuna pozisyon arıyor, en iyisi dedim ben git gideyim derken bu geliverdi.
He he, en iyisi arayayım dedim mi kapıdan bizi izliyorsun değil mi? Bu arada bu camı da kapatacağım.
Tamam tamam.
Bu camı da boyayacağım.
Kapat kapat. Ben sana diyorum şurada anahtarı var bunun. Vereyim anahtarı, kilitle burayı, buradan gir çık sen.
İyi ki girmeyin dedik ha. Şu anda girmemiş haliniz buysa yani düşünemiyorum. Şu...
Verdiğim süre doluyor. Ha.
Bak ya. Evet. Açılmamış ha. Heyecanla size doğru açayım şöyle. İlk ben de sizle birlikte görüyorum. Kanka bu ne? İçinden bu çıktı. Heyecanla bekliyorum. Bir de böyle bir fiş çıktı. Adaptör. Daha hala ne çıkacağını o kadar merak ediyor biliyorum.
Güzel hediye, güzel güzel. Beğeneceksin.
Evet. Şimdi az çok tahmin ettiğim bir şey çıktı. Şöyle bir şey. Dur, daha bitmemiş içindeki. Kutu, kutu içeriği hala bitmemiş. Bir tane şarj kablosu. Adaptör yok, şarj kablosu. İyi şarj.
Şarj değil o, adaptörün işte. U S B'si.
İşte ben de onu düşündürdüm. Adaptörün kablosunu şarj.
Sen U S B'in bozulmuştu değil mi?
Benim telefon şarj kablom bozulmuştu. Teşekkür ederim kendisine.
Bir taşla iki kuş vurdum arkadaşlar.
Şarj aleti ucuyla şey işte ara kablosu. Ve sanırım şeyimize geldik. Ana hediyemize. Ne diyor? Temizliğinde mikrofiber bez kullanmasına önem gösteriniz. Mikrofiber bezle temizleyecekmişiz. İçindeki görseli merak ediyorum. Pok da çıkabilir sonuçta.
Açamadım. Evet, açtım. Hadi canım.
Güzel mi Faruk? Beğendin mi?
Şaka yapıyorsun. Arkadaşlar benim böyle bir ufak bir böyle rapçi kuru kafa tarzlarında böyle bir hevesim var. Bu da onu kullanarak bana bir hediye almış. Şu anda çok beğendim. Başkaları gibi rol yapamayacağım ama çok duygulandım falan falan. Ama teşekkür ederim, güzel hediye. Daha insanlara hediye göstermedim ama. Evet arkadaşlar. Şöyle bir cam mı bu?
Ee, plastik ve cam karışımı.
Ne denir ona?
P V C gibi.
Akrilik diyorlar ya.
Hmm.
Onun gibi bir şey. Hani böyle ak- akvaryum yapıyorlar ya.
Bir değişik bir ismi vardı.
Evet. Sanırım az çok birleştiriyorum parçaları. Fişi alabilir miyiz Burak Bey?
Hemen.
Bu da böyle buraya giriyor. Fiş yeri var. Evet. Şu adaptörü anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Konuşmam bile. Oo, ışığı da var ha adaptörün üstünde. Kaliteli.
Bir kalite.
Kalite. Burak Bey, fişi alabilir miyiz lütfen?
Hemen. Buyurun.
Şöyle fişe takalım. Açık mı? Hemen gelecek mi?
Evet.
Aa dur, pismiş. Pislenmiş, temizlen. Şey, bezin var mı üzerinde? Bunların başta bir söyleyen bez var ya.
Evet.
Ondan var mı?
Hayır, onu sende artık. Ben o kadar aldım, gerisi sende.
Derim daha değerli. Daha kaliteli. Vatana millete hayırlı olsun.
Tek rengi var sanırım. Ya da şaka da olabilir.
Pek güvenemiyorum. Işığı kapatalım mı?
Hemen kapatıyoruz ışığı.
Danışma, ışığı kapat. Evet. İnanabiliyor musunuz? Aa, tek renk mi? Burada bir tuş var. Ne işe yarıyor?
Evet, baş, bas o tuşlara.
Tuşlara mı? Bir tane tuş var oğlum. <laughs>
<laughs> Bas o tuşlara.
Ah! Şu anda çok şaşırdım. Müthiş ama gerçekten.
Yeşil oldu. Mavi, yeşil.
Pembe. Aha, aradığım renk. Adamlığımızı kimse sorgulamasın hacı.
Faruk, odana yakışır bu senin.
Neydi? Hello Kitty. Oba, turuncu. Değiştiriyoruz. Mavi. Alırım bir daha. Beyaz da güzel lan. Güzel. Oo, kırmızı alttan gelişi gördün mü? En iyisi bu. Renk cümbüşü.
Şu an renk cümbüşü. Gökkuşağı diyorlar buna.
Gökkuşağı en iyisi. Çok beğendim aldığın hediyeyi. Çok teşekkür ederim. Hediyemi gerçekten çok beğendim. Şaka bir yana. Kendisine buradan çok teşekkür ediyorum. Zaten o da kameranın arkasında izliyor.
Evet, şu an mutlu oldum beğendiği için.
Cidden böyle bir şey almayı düşünüyordum zaten. O da vesile oldu. Vesile oldu neyse artık. Teşekkür ederim yani kısacası. Fazla uzatmaya gerek yok. Çok beğendim hediyesini. Videonun da o zaman burada sonuna geldik. Bizi desteklemek istiyorsanız videomuza like atıp abone olup paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek bye bye.
Hoşça kalın.
Çıkamıyorum. Buradan çıkamıyorum. Öbürlerinde çıkıyorum. Buradan çıkamıyorum.